Arkadaşlar merhabalar. Bugün 14 Haziran Cumartesi ve 12 ayda derece serisinin ilk gün videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle süreçle ilgili genel bilgilendirmelerimi ve aklınıza takılabilecek soruları dilim döndüğünce YKS 2026 başlıyoruz ve adım bir plan videolarında paylaşmıştım. Dilerseniz bu videolara göz atabilirsiniz. Bundan sonrasındaysa da ilk gün videosu olduğu için birkaç açıklamayla başlamak istiyorum kendim hakkında. Ben adım bir plan videosunda demiştim ki 2025 YKS'yi tamamen yok sayacağım ve tam gaz bir şekilde 2026 çalışmalarıma başlayacağım. Fakat bunu dediğimde plan başlangıç günü 30 Mayıs taş çatlasın, çat taşlasın ne demek ya? <laughs> Taş çatlasın 1 Haziran'dı başlangıç tarihi. Araya Kurban Bayramı'nın girmesi ve konum değişikliği yapmam nedeniyle tarih 14 Haziran'a kadar ertelendi. Ve şu an sınava güncel olarak 7 ya da 6 gün civarı bir zaman dilimi var. Aslında 6 diyebiliriz. O yüzden ben de dedim ki ha 6 gün sonra sürecime başlamışım, ha 6 gün önce sürecime başlamışım. Ben de hem motive olmak için hem de çalışınca yapabildiğimi görmek için, kendime olan güvenimi bir nebze olsun daha kazanmak için şöyle bir karar aldım. Bu 6 günde tam gaz bir şekilde odağımı AYT Fen'e vermek istiyorum. Takdir edersiniz ki düşük netlerdeki bir öğrencinin en güzel net arttırabileceği, sıralamasını arttırabileceği nokta AYT Fen çalışmaktır. Ben de böyle bir taslak çıkardım ortaya. Kimyadan, fizikten çeşitli konuları seçtim. Biyolojide de elimden geldiğince tüm konuları Zeliha Hoca'dan tamamlamayı düşünüyorum. Kimyada Görkem Şahin Hocam ve çıkmış sorulara odaklanacağım. Kimya ve elektrik ünitesinde bir de 3-4-5'ten çözmeyi planlıyorum. Keza fizikte de Özcan Aykın ve çıkmış sorulara odaklanacağım. Yine 3-4-5 yayınlarından da faydalanmayı düşünüyorum bazı konularda. Bu şekilde bir de küçük bir bilgilendirme yapayım. Ben 2024-2025 eğitim öğretim yılı içerisinde 12. sınıf öğrencisiydim. Ama 2025-2026 YKS sürecimde mezun öğrenci olarak çalışmalarımı yürüteceğim. Bir de netlerimden bahsetmek istiyorum. Şu an güncel netlerim en son yaptığım TYT'lere göre ki bayağı da oldu ama olsun. 80-85 net civarı bir TYT netim var. AYT netlerimde de bu yıl sadece 2 sınava girdim. Biri Özdebir'in ikinci sınavıydı. Diğeri de 3-4-5 büyük provaydı. Özdebir'in ikinci sınavında ne 70'i be, Allah mı söyledi? Hayır. 47 net civarı bir netim vardı diye hatırlıyorum. Ama 3-4-5 büyük provada da 18-20 net civarında netim vardı. Bunun nedeni Özdebir'in basit olması ve Özdebir'deki soruların AYT formatında olmaması. Daha çok 11. sınıf denemesi gibiydi o sınav. 12. sınıf konulardan sadece birer konu vardı. Örnek vermem gerekirse matematikte logaritma ve dizi vardı. Hatırladığım kadarıyla tabii ben bu denemeyi Aralık'ta girdim ve bir daha yüzüne hiç bakmadım ama çembersel hareket çözmüştüm diye hatırlıyorum. Bir de fizikte mesela basit harmonik hareket yoktu. Olsaydı hatırlardım. Biyolojide Genden proteine vardı. Kimyada da kimya ve elektrik ünitesi vardı. Yani mesela çoğu konu yoktu. Ama 3-4-5 büyük provada bayağı bir konu vardı. Hatta tüm konular vardı ya. Evet. Tüm konular vardı. Bayağı bildiğiniz AYT formatında bir denemeydi. Bir de soru kalitesi olarak da AYT sorularının derecesine yakın bir denemeydi. O yüzden netim böyle oldu. Yakın bir zamanda hiç AYT çözmedim. Ama AYT Fen hakkında da biraz bir şeyler konuşmak istiyorum. Ben bundan bir ay önce yaklaşık olarak AYT Fen net durumumu merak ettiğim için iki tane denemeyi önüme alıp dedim ki hani birkaç net yaptığıma bakayım. Bilgi Sarmal'ın dördüncü denemesiyle Apotemi'nin mi denemesiydi? Hayır, tamam. Özdebir'in bilmem kaçıncı denemesini önüme aldım. AYT fenlerini çözdüm. Birinde 9 küsür, birinde 8 küsür net yaptım. Yani ne kadar durumun vahim olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Dolayısıyla ne kadar elimden geldiğince artırabilirsem ve bunu karşılığını sınavda alabilirsem benim için kârdır. Ben de bu gözle bakarak olaya AYT fenle beraber 2026 YKS için çalışmalarıma başlamaya karar verdim. Bugün de saatlerimiz şu an 18.26 ve ben kimya ile başlıyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şimdi 1 saat 11 dakika oldu. Ben kimyada modern atom teorisine başladım ve Görkem Şahin'den ilk 4 videoyu tamamladım. Aynı şekilde video ders kitabından da notlarımı aldım ve ilerledim bu şekilde. Son 5. videoda da 10. dakikaya geldim ama ben bu videoyu yarın sağlam bir akılla, sağlam bir kafayla baştan dinlemeyi düşünüyorum. Saat şu an zaten 22.30 oldu ve ben yatmak istiyorum yakın zamanda. Çünkü bu aralar çok geç kalkıyorum ve bunun nedeni bence yatma saatim ve ilk olarak bunu düzene koymak istiyorum. Dolayısıyla erken yatacağım. Bu videoyu kapattıktan maksimum yarım saat sonra yatakta olmuş olacağım. Bu şekilde bugün böyleydi. O zaman yarın daha iyisini yapmak üzere görüşürüz. Bay bay.